Söylüyor ya, Doğu Akdeniz'de Amerika'nın isteğini söylüyor. Suriye'de isteğini söylüyor. Irak'ta isteğini söylüyor. Azerbaycan'da isteğini söylüyor. Zaten biz Libya'da isteğini söylüyor. Biz bunların hiçbirine evet demedik ki.
Evet.
Şimdi Kıbrıs mevzusu açılır. Kıbrıs mevzusunda şunu söyleriz hepimiz. Övünerek söyleriz. Ne deriz? Orada Kıbrıs Türklerinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin haklarını sonuna kadar savunduk deriz. Bedel ödemek, ödedik de deriz. yetmiş dörtteki ambargosu ve diğerleriyle. E, o zaman da çok kolaydı. Yani pas geçilebilirdi. Hiçbir şey yapılmazdı. Böyle hayatımız hep beraber güllük gülistanlık geçerdi. Böyle de yapabilirdiniz. Amerika'nın size eğer bu kadar sert çıkıyorsa zaten, ben bile söyleyeyim mi? Ben bir vatandaş olarak, açık söylüyorum, ben vatandaş olarak gurur duyarım. Demek ki onların lehine olmayan, bizim lehimize olan bir şeyler yapıyoruz. Ben niye Ecevit'i çok seviyorum? Niye Erbakan'ı çok seviyorum? Risklerini de aldılar. O riski Erbakan daha sonra da çekti. Ecevit de o riski çekerek yaşadı hayatı boyunca.
Peki.
Ama bugün bir Kıbrıs varsa o günkü alınan riskle konuşuyoruz. Şunu söyleyebilir miyiz? Ya o zaman biz bunları yapmasaydık bizim bir Kıbrıs sorunumuz gibi sorunumuz olmazdı. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bizim Doğu Akdeniz diye bir sorunumuz olmazdı. Çünkü Doğu Akdeniz olmazdı, biliyor musun?
Olmazdı. Doğru.
O zaman bugün ödeyeceğimiz bedelleri eğer doğru yönetebilirsek biz ileride bizim olan bir şeyi savunacağız. Ben o yüzden öyle bakıyorum. Tek bakmadığım tarafı, bakmadığım tarafı bu.
Eyvallah.
Tamam. Peki eyvallah diyor Sayın Öztürk.
Bu kadar. Yani yoksa hepimiz hepimiz şey yapabiliriz.
Peki o zaman önce
Şimdi demin ee, Nedim dedi ki Rus uçakları alabilir miyiz? Yani şimdi şöyle bir sistemde böyle şöyle bir durum var. Siz bir uçak aldığınızda bu uçağın en önemli şeylerden bir tanesi sizin uzun süreli kullanabileceğinizin lojistik bilgisine sahip olmanız lazım. Bu uçağın e, aviyoniklerinin, bu uçağın e, sistemlerinin de size uygun olması lazım. Yani NATO NATO'da kullanabilmeniz lazım. Telsizleriyle hepinizin birbiriyle görüşmesi lazım. F on altıların onunla görüşmesi lazım. Bu dönemde bu dönemde hepsi birbiriyle konuşan sistemler.
birbirleriyle konuşmaları
Aldığınız füzeleri buna takabilmeniz lazım.
mühimmat uyumu.
Mühimmat anlamında. Bir ülkenin fazla miktarda faz, farklı ülkelerden silah sistemi alınması dünyanın hiçbir yerinde e, kabul edile, edilir değildir. Birincisi lojistiğini zorlaştırırsınız. İki, bakım süreçlerini zorlaştırırsınız. Üçüncüsü ekstra maliyetler oluşturursunuz.
Yapabiliyorsanız tek tip, tek ülkeden yapabiliyorsanız, güvenilir bir ülkeden yapabilirsiniz. En iyisi de kendiniz yapmaktır. O yüzden hani bir Rus uçağına dönmek, bir Rus'a...
Peki bu şey midir? Ha, onu soracağım.
Heh, tam oraya geleceğim.
Yani işte e, bir Titanic'i böyle çevirmek gibi mi? O kadar mı güç ve zorlu?
Aynen öyle. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ee, batırsanız daha iyi.
Ha, batırsak daha iyi.
Daha iyisiniz. Neden batırsanız daha iyisiniz onu söyleyeyim size. Şimdi biz ne kadar uçak alacağız? Yaklaşık yüz tane uçak alacağız değil mi? yüz tane uçak alacağız. Ee, bizim F otuz beş siparişimiz yaklaşık o kadar olacaktı. Ee, biz bu kadar uçağı aldığımızda bununla ilgili motorlarını da alacağız.
Evet.
Önce bunları göndereceğiz. Pilotlarımız bunları uçmayı öğrenecekler.
Eğitim.
Eğitimlerini alacaklar. Su elli yedi zaten şu anda e, daha geliştirme aşamasında, aynı F otuz beş gibi seri üretime geçmedi. Geçmeye çalışıyor. Kendisi önce tamamlayacak, kendi kadrosunu tamamlayacak. Sizi bir şeye alacak. Ne kadar sürede bu uçağı, ne kadar sürede bu uçağı alacaksınız?
Sıraya alacak. Evet.
Ve bu süreç içerisinde de NATO ile Rusya arasında bir sorun çıkmayacak. Bir de sizin de Rusya arasında bir sorun çıkmayacak. Şimdi bir tane sorunuz varken bir sorun daha yaratır mısınız? Diyeceksiniz ki S dört yüz bu kapsamda mı? Ah, S dört yüz bu kapsamda değil. Bizim yüksek irtifa savunma sistemimiz yoktu zaten.
Evet.
Diyeceksiniz ki Su elli yedi beşinci nesil uçak. beşinci nesil uçak ama bunu kullanmak ile ilgili uzun bir sürece ihtiyacınız var. Biz zaten bir geçiş süreci için alıyoruz şu an S dört yüzü aldık.
Anladım.
Bizim nedir? iki bin yirmi dört yılından itibaren yerine koyacağımız bir sistemi çalışıyoruz. Biz ara formüller yapıyoruz. Su elli yedi bir ara formül olmaz.
Peki.
Su elli yedi kendi başına zaten bir ana formül. Demin uçak sayısının olduğu F on altı vardı ya arkadaşlar. O görseli koyar mısınız rica etsem? Hani F on altı sayılarının olduğu bir görsel vardı.
Geliyor, tamam. Bu da F on altının e...
Ee, o çünkü ama o tam blok elli artı uçak da o yüzden o yüzden de göstermek istiyorum.
ha bu, tamam.
Bu evet, yani Sayın Komutanımızın bahsettiği şu üzerindeki e, yakıt e, normalde aşağı takılır harici atak tankı. Bu kanat üstü olan sabit yakıt tankı. Bu daha uzun bir menzil sağlıyor.
Sağlıyor.
Artık Türkiye'nin etki alanı arttıkça yalnızca tanker uçaklar değil, bu tip uçaklara da ihtiyacımız var. Yani biz Libya'da e, askerlerimiz varsa onları destekleyebilecek bu tip uçaklara ihtiyacımız var. Yani Türkiye etki alanı genişledikçe uçak tipini, modelini ve e, menzilini arttırmak zorunda.
Genişliyor.
Bunlardan bir tanesi işte bu blok elli artı dediğimiz uçak. Başka bir şey daha var, bu çok önemli. Mesela bizden daha yeni uçak almış olan bir Irak var. Irak'ta da F on altı var ve Irak'taki F on altılar e, neredeyse sıfır olmasına rağmen bizim ilk aldığımız F on altılardan daha eski model.
Diyeceksiniz ki nasıl, değil mi? Ne kadar güzel.
Nasıl evet?
Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri uçaklarına koyduğu ekipmanları İsrail tehdidine göre veriyor.
Ha.
Yani üzerinde uzun menzilli atış yapma kapasitesine sahip olan Abraham füzesini atamıyorsunuz şeyden, F on altıdan Irak'takinde. Üzerindeki radarı, üzerindeki elektronik harp dahil olmak üzere en kullanılmayacak modeli uçak sıfır ama içindeki ekipman aynı şekilde.
Donanımı zayıf diyorsunuz.
Donanım. Aynı şekilde Mısır'a verilen uçaklarda da uzun menzilli füze, hava hava füzesi atma yeteneği Mısır uçaklarında da yok. O yüzden hani yapacaksanız en güzeli kendiniz yapacaksınız.
Kendiniz yapacaksınız.
Bizim şu anda farklılığımız o, komutanımız onu özellikle söylediği için söylüyorum. Biz artık F on altılarımıza kendi füze sistemlerimizi, akıllı mühimmatlarımızı atma yeteneğine sahibiz.
Tamam.
Çünkü normalde F on altılar size bunu da vermiyordu. Amerikan mühimmatı dışındaki bir şey atma şansınız da yoktu.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.